Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımdan kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğimiz videodan haberdar olursunuz.
Oy anasını sen sesleri.
Şu anda eşim hamur yoğuruyor. Yufka yapacağız arkadaşlar. Biraz oyuna çevirmiş hamur yoğurmayı arkadaşlar. Kendisi fırıncıdır, lahmacuncudur. Şöyle ateşi daha yakmadık arkadaşlar. Henüz yoğurma aşamasındayız. Şöyle göstereyim bahçemizi, harmanımızı. Göstereyim arkadaşlar. Hava da güzel bugün. Hadi yoğur bakayım bak. Kolay gelsin. Herifcuğum. <laughs> Hadi biraz sanki şey sulu ettin onu.
He?
Yok, sulu değil. Hadi çevir. İstersen çeviremezsen şu öbür leğene koy onu.
Öbür leğen hangisi leğen?
Aa, şurada bir tane de gri var.
Bu daha büyük mü? Yok.
Yok, çeviremişsin ya. Leğende çevrilmiyor. Az, çok. Vereyim mi?
He? Neyi?
Leğeni vereyim mi?
Dur bakayım ya.
Şu anda istemiyor musun? Şöyle uzaklaşayım biraz videoyu. Şöyle uzaklaştırayım. Tam bir yeşilliğin içinde arkadaşlar. İnsan burada mutlu olmaz mı? Mutlu olur. Kuş sesi, yeşillik, istediğin kadar arkadaşlar. El salla. Herifçuğum, el salla, kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet ettim.